Ben bugün sahadaki takımı beğendim. Sahadaki takım çünkü savaşma ruhu gösterdi, takım ruhu gösterdi. Son dakikaya kadar savaşan bir takım gördüm. Bu bağlamda taraftarın da bu şekilde savaşan bir takım görüp destekleyeceğinden eminim. Takımı destekleyeceğinden eminim. Türkiye'ye hoş geldiniz. Çılgınca bir durum bence. Topun sahada en az 60 dakika kalması gerekiyor. Evet, buradaki durum dediğim gibi çılgınca. Çünkü oyuncular, biz kendi açımızdan konuşayım. İdmanlarda, antrenmanlarda oyuncular yerdeyken biz antrenmanı devam ettiriyoruz. Yatmayı, atlamayı bırakın diyorum. Biz sürekli devam etmeliyiz. Çünkü iyi futbolu geliştirmeliyiz, iyi futbolu göstermeliyiz Türkiye'de. 50 dakika asla yeterli değil bir futbol maçındaki topun oyunda kalma süresi. Ve dediğim gibi benim oyuncularımın idmanlarda, sahada yatmaları yasak, kendilerini yere bırakmaları yasak. Sürekli oynamaları gerekiyor, devam etmeleri gerekiyor. Diğer hocaların kendine ait bununla ilgili değerleri olabilir fakat benim kendime ait değerlerim de bu konuda bu şekilde. Çok fazla çalışıyoruz aslında duran toplarda. Hem ofansif olarak hem defansif olarak çok fazla çalışıyoruz. Ama bugün gerçekten çok kolay bir gol yedik, bunu söyleyebilirim. İyi değildik. Ofansif olarak da kötü olduğumuzu söyleyebilirim. Yeteri kadar fırsat yaratmadık ofansif olarak da ve çok kolay bir gol yedik. Ama çok çalıştığımızı söyleyebilirim. Duran toplarda ofansifte şu özellikler çok önemli. Genel olarak hem ofansif olarak orta kalitesi, evet, oyuncunun gücü, agresif koşular, tutku, zamanlama. Biz bunları çok çalışıyoruz idmanlarda ve bu konuda geliştirmek zorundayız. Kendimizi geliştireceğiz, geliştirmek zorundayız. Geçen yıl şu örneği verebilirim. Galatasaray, şampiyon olan Galatasaray 25-26 tane duran toptan gol attı. Maçı kazanamıyorsanız duran topu kazanın. Bu anlamda da ben bunun farkındayım, biliyorum ve bu konuda çalışmaya devam edeceğiz, çalışıyoruz. Oyuncu profilimize baktığınız zaman daha iyi olmamız gerektiğini düşünüyorum. Oyuncularımın artık iyi bir fedakarlık göstermesi gerekiyor. Burnu mu kırılacak, kaşı mı açılacak önemli değil. Fedakarlık göstermeleri gerekiyor duran toplarda. Hem gol atma anlamında hem gol yeme anlamında.